Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, daha evvel Hamster Kombat Bot ile alakalı kısa bir video hazırlamıştım ve Twitter hesabımda yayınlamıştım. E, fakat gördüm ki e, bu konuyla alakalı oldukça bilgi eksikliği var. Biraz daha kapsamlı bir video hazırlama gereği hissettim. E, şimdi onu anlatmaya çalışacağım size. E, video sonuna ben Hamster Kombat Bot'a nasıl gireceğinize dair e, bir link bırakacağım. E, bana ait referanslı bir link. E, oradan da girebilirsiniz. Veyahut da direkt kendiniz e, doğrudan botu çalıştırabilirsiniz. Bu sizin takdiriniz. E, şimdi Hamster Kombat Bot'a Telegram üzerinden girdik. Ve burada Play in One Click yazan yere tıklıyoruz. E, burada e, karşımıza böyle bir sayfa gelecek. E, burada ben Binance C E O'sunu seçtiğim için e, bana Binance çıktı. E, şimdi içeride burada aşama aşama anlatacağım arkadaşlar. E, kurulumu zaten çoğu arkadaşım yapmıştır. Altta Exchange, Mine, Friends, Earn ve Airdrop diye iki, dört, beş tane link var. En baştan başlayalım biz. Exchange'den karşımıza böyle bir ekran çıktı. Burada dokunuş başına kazandığımız miktar, e, level up, bir üst level atlamamız için ne kadar token olması gerektiği, elli milyon demiş burada. Burada saat başı karımızı gösteren e, bölüm var. E, şimdi e, bununla ilgili ben e, global tarafta ve T R tarafındaki sohbetlerde şunu gördüm. Acaba bizim burada biriken, şu an benim ekranım için söylüyorum, beş milyon dokuz yüz kırk altı bin altmış bir adet mi kıymetli, beş yüz elli dört bin otuz sekiz, yani saat başı kar mı önemli tarafını anlatmak istiyorum. E, Hamster Kombat, e, siz de biliyorsunuz yakın zamanda YouTube channel'ını açtı ve orada e, bazen short bazen uzun videolar paylaşıyor. E, ve her defasında da e, o videolarda e, ufak ufak tüyolar veriyor ve bu tüyoları vereceğini zaten söylemişti grupta. E, burada e, bu ufak tüyo dediğimiz şeylerin içinde hep saat başı kar e, tarafının altı çiziliyor arkadaşlar. Yani bu tabii ki benim aldığım, yani benim gördüğüm şeyler bu şekilde. E, burada biriken token'dan ziyade saat başı kar tarafını, şu an bende beş yüz elli dört bin otuz sekiz olan e, taraftan bahsediyorum. E, burayı yükseltmeye hedeflenin. Bura ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olur. E, ben burada şu an beş milyon olan tarafı yükseltmek istiyorum diyenler de onların tercihidir. E, şimdi biraz aşağı geçtiğimiz zaman burada e, level'ları gösteriyor. Ben şu an Legendary seviyesindeyim. E, elli milyonun üzerine çıktığım zaman Legendary'den e, Master, e, usta tarafına geçeceğiz. İlk siz girdiğiniz zaman e, Gold ve Silver. İlk girdiğiniz zaman yani beş K'ya kadar Silver rütbeniz olur ilk kurulumu yaptığınız zaman. Daha sonra Gold'a gelirsiniz yirmi beş bin adete kadar. Sonra Platinum, Diamond, Epic, Legendary, Master, Grandmaster, Lord. Lord da bugün zaten açıklanmıştı. Burada bir milyarın üzerine çıkmanız gerekiyor. En üst seviye şu anda. Ben video çektiğimde Legendary seviyesindeyim. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Tekrar Exchange'e gelelim. Burada gördüğünüz hamster'ın üzerine tıklayarak ben burada dört parmağımla bas-, basıyorum ve öyle alıyorum. Yukarıda e, yükselişi görüyorsunuz. Aşağıda da yedi bin beş yüz adetten geriye doğru sayıyor, sıfırlanıyor. E, bunu kullanabilirsiniz. Şimdi yine e, çoğu arkadaşın atladığı bir ayrıntıdan bahsedeceğim ben size. E, buradaki e, saat başı kazancınız üç saat boyunca devam eder ve siz ekrana girip bir işlem yaptığınız zaman üç saat ileriye atar. Yani hiç bu ekrana girmeden, hamster'a dokunmadan veyahut da burada hiçbir işlem yapmadan beklerseniz buradaki madenciniz üç saat sonra durur. Yani üç saatte bir girip şuraya bir dokunuş yapmanız veya içeriden şimdi göstereceğim şekilde bir şeyler almanız sizin için, e, madenciliğinizin devam edeceği anlamına gelir. Burada göstereceğim en son yer sağ alt tarafta boost var. Boost'a tıkladığınız zaman buradan enerji alırsınız. E, şu multitap turbo daha çıkmadı. Multitap tarafı da multitap satın alırsanız şu an ben her dokunduğumda, onu tekrar göstereyim. Her dokunduğumda şu an gördüğünüz gibi on beş adet bana token veriyor. on beş puan veriyor da diye düzelteyim. Buradan multitap'ı artırırsanız on altı alırsınız, on yedi alırsınız. Buradan enerji yüklemesi yapabiliyorsunuz. Ben şu an bunlara çoğunu aldım. Şu an on beşe kadar yükselttim. Ee, onun haricinde bu sayfayı bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şimdi mine bölümüne geçelim. Biraz daha aslında karmaşık diyebileceğimiz ama çok da karmaşık olmayan bir bölüm. E, mine bölümünde, yani madencilik bölümünde arkadaşlar Market, P R Team, Legal ve Specials diye bölümler var. Burada içeride farklı farklı, e, kartlar, e, ekranlar göreceksiniz. Buradaki mantığı anlatayım. Biz burada neyiz? Hamster Kombat'ta bir C E O'yuz. E, ben burada Binance'ın C E O'su gibi işlemler yapıyorum. Bir borsanın, Binance borsasının nelere ihtiyacı varsa onları almaya çalışıyorum. Market bölümünde E, fan token'lar var. E, mesela fan token üzerinden gidelim. Ben şu an level on ikideyim. Eğer sekiz yüz yedi bin adet harcarsam, yani bunun seviyemi yükseltirsem, şu an seviyem burada on ikiymiş, on üç yaparsam, eğer diyor bunu on üç yaparsan ben sana saat başı iki nokta on dört puan vermeye devam ederim. Puanını artırırım diyor. iki nokta on dört, yani şurada saat başı karım buradan atıyorum beş yüz elli altı bine çıkar diyor. Bunları satın alarak yükselteceksiniz burada. Burada şu nüansa dikkat etmeye çalışın. Ee, level'ları olabildiğince yükseğe getirmeye çalışın. Ben şurada benim sayfama dikkat ederseniz on üçüncü level, on üç, on üç, on iki. E, genelde dengeli bir şekilde götürmeye çalışıyorum. Ne kadar dengeli götürürseniz buradaki saatlik kazancınız, saat başı kazancınız daha da artacaktır. E, ikinci bölümümüzde P R and Team bölümünde yine farklı farklı kartlar var. E, bunları da dediğim gibi levellerini yükselterek, e, dengede götürmeye çalışın. Yine Support Team'den örnek verelim. on ikinci leveldeymişim ben. Bana diyor şu anda altmış bin adet token harcarsam, puan harcarsam ben sana saat başı yüz elli sekiz, e, madenciliğini yükseltirim diyor. E, burada buralar biraz daha rakam olarak uygunlar. Sonra Legal bölümünde yine aynı şekilde kartlar alıyorsunuz. Ama burada, e, ilk başta yani silver olarak ilk bunu açtığınız zaman şuna dikkat edin. Level sıfırsa eğer, atıyorum K Y C üzerinden gidiyorum. Level sıfırsa size şöyle bir şey yazabilir şu an dört nokta yirmi sekizin yazdığı yerde. E, market bölümünden atıyorum fan tokenları üçüncü seviyeye getirdiğiniz zaman buradaki support team aktif hale gelir der size. Veyahut da Hamster Book'u aktif hale getirmeniz için burada level sıfır olarak düşünün Hamster Book'u. Bunu aktif hale getirmeniz için der. E çünkü bunlar çoğu site pasif olacak ilk açtığınız zaman. Örnek veriyorum, Legal'dan işte Legal Opinion'u level üçe getirmeniz gerekiyor dersiniz. Önce burayı level üçe getirirsiniz. Ondan sonra gelip buradaki Hamster Book aktif hale gelir. Bu aktif hale gelmesi bizim ne işimize yarayacak? Şimdi, e, burada günlük combo dediğimiz bir şey var. Günde üç tane kartı bulduğunuz zaman bu üç tane kart, e, global Telegram grubunda hangileri oldu, hangileri aldığınız zaman bunu kazanacağınız yazıyor. Bu üç combo, e, combo kartı bulduğunuz zaman size beş milyon token'ı tek seferde veriyor.
Günlük yirmi dört saatte bir bunu yapmanız gerekiyor. Eğer beş milyon almak istiyorsanız, yapmazsanız tabii onu siz bilirsiniz. Bu üçünü bulacaksınız ve üçünü de dediğim gibi Telegram gruptan takip edersiniz. Orada Türkçe sayfası var arkadaşlar, paylaşıyorlar. Oradan da beş milyonu günlük alırsınız. Şimdi burada Friends kısmı var en altta. Friends'e girdiğiniz zaman e, naçizane tavsiye, geçen gün bir dokuz, e, dokuz adet şeyden bahsedildi. Referanstan bahsedildi. dokuz adet referans yapabilirsin, yapabilirseniz yapın. Çünkü geçenki combo kartta dokuz tane referansınız varsa bir kart açabiliyordunuz onuncu referansta. E, şu an diğerlerinde yok ama demek ki bu lazım olabilir ileride. O yüzden buradan referans yapabilirsiniz. Referans yapmak için de arkadaşı davet et. E, mavi butonun yanındaki yeri kopyaladığınız zaman e, bu teksti Instagram'da, Twitter'da veya yakın çevrenizde WhatsApp üzerinden paylaşıp kendinize referans yapabilirsiniz. Earn bölümü aşağıda geldiğimiz zaman burada günlük ödeme, Telegram gruba katıldığınız zaman beş bin adet, e, YouTube özel bilgi listeleri edindiğiniz zaman elli bin adet, işte X'i Twitter hesabını takip ettiğiniz zaman beş bin adet gibi şeyler var. Burada ya ben Twitter kullanmıyorum, e, Telegram'da çok aram yok, üye olmak zorunda mıyım, yani kanala katılmak zorundayım diye düşünmenize gerek yok. E, burada Follow X account'a tıklayın, Join'e tıklayın, gitmenize gerek yok. Geri gelin. Join dediğiniz zaman zaten buradan puanınızı alırsınız yani. Katılmasanız da alabiliyorsunuz. Ya burada basit bir book var. O yüzden sadece tıklayın, geri gelip tekrar bastığınız zaman oradaki tokenları alabileceksiniz. Airdrop bölümünde şu anda airdrop görev listesi bölümüne geldik. Yakın zamanda bir airdrop olası ve şu anda yanlış hatırlamıyorsam otuz milyona yakın, yirmi altı ya otuz milyon arasında bir kullanıcısı var. Yani C E O var burada, oyunun mantığıyla gidersek otuz milyona yakın şu an C E O var. otuz milyon kullanıcısı var buranın. O yüzden beklenti yüksek. Az evvel sıfırlamıştık. Bakın burada bin yüz otuz yedi olmuş tekrar. Tekrar ben bunu yükseltiyorum. Bunu neden yükseltiyorum ben? Ee, benim şuradaki e, kombodan bahsetmiştim, günlük komboda. Bana iki kartımı aldım. Üçüncü kartım elli x margin kartını almam gerekiyor. Şimdi elli x margin kartı da şurada bir yerdeydi. Evet, burada. Bakın burada ne demiş? Margin Trading X elli. Bedel ne kadar? Level on beş, yedi nokta yirmi beş milyon ben ödeme yapmam lazım ki bu kartı alabileyim. Bu kartı aldığım zaman şurada soru işaretiyle yaza-, gösterilen yerde çıkacak ve üçlü komboyu tamamladığım için beş milyon token bana gelecek. Şu an altı milyon adet token'ım var. Ben bunu yedi buçuk milyona gelmesini bekliyorum. Doğru söyledim değil mi? yedi nokta yirmi beş milyona gelmesini bekliyorum. Geldiği zaman bunu da alacağım ve üçlü komboyu tamamlayıp beş milyon adet token daha alacağım.
Burada şurada e, timestamp'i var. E, on beş saat sonra, yani bu yirmi dört saatte bir açıldığı için combo on beş saat içerisinde ben bu yedi nokta yirmi beş milyon olduğu zaman bunu almam lazımmış ki beş milyonu alabileyim. Almaya da bilirsiniz. Bu sizin takdiriniz ama neden almayalım? Onun haricinde anlatabileceğim size ne var arkadaşlar? E, buraları anlattık. Buraları anlattık. Airdrop tarafını anlattık. Ee, evet. Bütün her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Yine de eğer e, atladığım veya unuttuğum bir yer varsa video altında sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. E, umarım güzel bir airdrop getirimiz olur, kazancımız olur. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, adettendir. <laughs> Videoyu beğenir paylaşırsanız da ayrıca mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.